Yine size bir <clears throat> 15.95'lerden bir hisse vereceğim bak. Şu an 15.95'te. Daha önceden de verdim. Uzun vade hissesi olarak da verdik. Orta vade hissesi olarak da verdik. Hedefimiz 35 TL'ler. Bu hissemizin ismi daha önceden de vermiştik. İyi bakın, iyi takip edin. Grafiklerine sizler de bakabilirsiniz. 17 milyon lotu var. Şu an 15.95'lerde 17 milyon lota rağmen, karlılık oranına rağmen ucuz sayılabilecek, tavan yapabilecek hisselerden birisi. Hangi hisse diye soracak olursanız arkadaşlar, daha önceden de vermiştik. Birkaç sefer de hatta videolarını yapmıştık. Bu DAGHL Holding. Bakın daha önceden de sizlere orta uzun vadede yayınlarını yapmıştım. Şu an 15.95'lerde 10 milyon lotu var, karlılık oranları var ve 35'lere kadar yolu var bakın. Tavan serileri yapacak, tavana başlayacak, korkmayın. DAGHL Holding'in daha hareketlilikleri başlamadı. Bu yüzden bugün bu üçüncü canlı yayınım. O yüzden dikkatli izleyin. Bana soranlar olabilir. Hangi hisseydi, işte kaç tavan gidecek, 10 tavan gidecek, 15. Bunlardan ziyade videomu baştan sona kadar izleyin arkadaşlar. Bu 10 dakikalık video yapıyorum. Bunu izleyin. DAGHL Holding. Bakın 15.95'lerde inanın bana bu lot sayısına, bu durumuna rağmen hareketlenmemiş ve yükselmesi 35'lere kadar da gitmesi haftaya cuma gününe kadar, yani bir haftalık dilimde yükselmesi muhtemel en güzel hisselerden birisi DAGHL Holding arkadaşlar. Şöyle bekleyelim bir herkes de gelsin. Tabii ki bu üçüncü canlı yayınım olduğu için bildirimler sona ermiş olabilir ama bu akşam sonraki gün haftaya cumaya kadar kesinlikle DAGHL Holding'i satmayın bakın. Yükselişlerinde de ben sizlere verdiğim hedeflere gelmeden de kolay kolay hisselerinizi satmayın. DAGHL Holding'de <clears throat> şu an 15.95'lerde tavan serilerinden sonra 35'lere kadar yolu var. 17 milyon lot Yunan göz kırpan. Daha önceden de ben sizlere hatırlayanlar var mı bilmiyorum. Hatırlayanlar olacaktır. Hatta bana bazen WhatsApp'tan soranlar da oluyor hocam. DAGHL Holding'in videosunu yaptık. Ne zaman hareketlilikler başlayacak? DAGHL Holding yükselecek mi? Evet, DAGHL Holding'in zamanı yaklaştı. 35'lere kadar yolu var. Güzel yerlerden satacağız. Alımlara devam. Vazgeçmek yok da DAGHL Holding 15.95'ler ben ucuz olarak değerlendiriyorum. Sizlerin de almanıza uygun fiyatlar olduğunu düşünüyorum. Bir haftalık dönem içerisinde sizlere güzel kazançlar sağlayacaktır inşallah. Orta uzun vadede bakın tekrardan canlı yayında verdiğim hisseler orta uzun vade hisseler, kesinlikle unutmuyoruz bakın.
Beğenilere basmayı unutmayın. Kanalımızı kesinlikle tavsiye etmeyi unutmayın. Önerilerde bulunmayı unutmayın. Sizlere hisseler gelecek. Dagi Holding gibi, Dagi Holding Yatırım gibi, Dagi Yatırım gibi sizlere çok güzel hisseler vermeye devam edeceğiz. Bizleri takip etmeye devam edin. Canlı yayınlarımız bazen gün içerisinde fazla olabiliyor. Bazen günde bir canlı yayınlar yapıyoruz. Bazen birkaç canlı yayınlar yapabiliyoruz. Bu yüzden hani canlı yayınımızı kaçıranlar olabiliyor veyahut da üçüncü canlı yayına şimdi olduğu gibi yetişemeyenler olabiliyor. Yahut da şöyle